Çağ nefsin putunu taşır omuzunda. Hak suskun, sözler ise esir. Gönüller vitrin, kalpler parakende. Fıtrat unutulmuş bir şiir. Zaman kör, izan sağır. Vicdan paslı bir aynada kayıp. Ama hala bir kor var küllerin altında. Adı Hak, yönü kıyam, sesi nasihat. Ey sükutun yoldaşı, bir harf yeter bazen fırtına koparmaya, bir secde karanlığı delmeye, bir susuş asrı sarsmaya. Biz gölgeye değil, köke meyledenlerdeniz. Yönümüz hakikate, adımımız duaya mühürlü. Ve unutma, karanlık nurun sabrını sınar sadece. Bir ses var, sükutun derininden doğan, ne kelimeye sığar, ne zamana. Karanlık sadece perdenin adıdır. Asıl nur kalbin kıyamında. Zihin bulanık, sözler yorgun ama özde bekleyen bir çağrı var. Uyan ey insan, aynaya bak. Toz değil, öz silinmiş yüzünden. Bu çağ pazardır, ruhların tartıldığı. Vicdan etiket, merhamet vitrin. Lakin sen yüreğini sır gibi saklayan bir direnişsin. Gölge ne kadar uzarsa uzasın, güneş oradadır. De bir adım hakikate, bin adım karanlığı boğar.